Manşete hoş geldiniz. Ağırlıklı olarak gündemde Seçil Gate var. Seçil Erzan olayı, Denizbank, Fatih Terim. Fakat elbette bu büyük bir ahlaki ve toplumsal çürümenin ve dokunduğu noktalar itibariyle son 10 senede konuların nereden nereye geldiğinin, yargının, bankacılık sisteminin, finansal anlayışın, finansal ahlakın ve genel olarak işte kutu kutu paralarla başladı, gene çantalarda paralarla devam eden bir sistem nasıl inşa edildi, nereden nereye geldik? Bunu göstermesi açısından bir sonuç. Ben öyle bakıyorum. Yoksa magazin, bir takım gönül ilişkileri ya da bir kameralara takılan egzantrik görüntüler filan, orada değilim yani. O TikTok'un ya da işte kısa videoların alanına giriyor. Şimdi burada gerçekten bir ağ var ve bu ağ ezbere olmuş bir şey değil. 10 yıldan bu tarafa uygulanan politikaların sonucu. Bugün biraz buna bakacağız. İki, elbette siyasetteki yansımaları var. Elbette sadece sporda değil, ekonomideki yansımaları var. Gerçek gündem nasıl gözden kaçırılıyor? Buna bakacağız. Ama önce Seçilgate'de manşetin radarına takılanlara bir bakalım. Emre Belözoğlu bana Hakan Ateş fonu dedi. Ben de yatırım amacıyla ona güvenerek bu fona dahil olabileceğimi söyledim diyor. Denizbank'ın genel müdürü eleştirilerin ya da işte efendim iddiaların odağındaki isim. Son derece önemli. Ben Denizbank'ın yaptığı resmi açıklamayı okudum. Denizbank çok detaylı bir açıklama yaptı. Evet, güzel. Bütün iddialara detaylı, cımbızlayarak bütün sorulara akla gelebilecek cevaplar vermişler. Sadece şu, gerek araştırmacı gazetecilik, gerekse yargı, savcılık soruşturması neyse bütün bunlara bakacak. Yani bankanın evet koyduğu verilere de bakacak. Artık o orada duruyor, değiştirilemez. Bir de acaba bu gerçekten doğru mu değil mi soruşturmayı derinleştirecek. Şahsen gördüğüm, okuduğum haberler bankanın da genel müdürün veya genel müdürlük katının da 7 Nisan'dan önce durumdan haberdar olduğu yönünde. Bu genel olarak iddiaları, haberleri, olayın kronolojik akışını değerlendirdiğinizde ortaya çıkan biri. Ki neticede Levent Şubesi'nin müdürü nihai olarak sonuçta, yani Florya Şube Müdürlüğü de yapmış Seçil Erzan. Levent Şube Müdürlüğü yine Denizbank Genel Müdürlüğü'nün hemen dibindeki bir şube müdürlüğü ve sıradan bir şube değil orası. Yani Levent Şubesi, Zincirlikuyu Şubesi mesela. Benim hesabım oradaydı. Akşam Gazetesi'nde çalışırken 2006-2007'de Denizbank hesabım vardı. Zincirlikuyu Şube'deydi. Sıklıkla gidip geldiğim bir şubedir. Oralar biraz daha İstanbul'un merkezinde gözbebeği şubelerdir. Sıradan şubeler değildir. Evet, Hakan Ateş. Hakan Ateş'in ben Twitter'a koydum, oradan bakabilirsiniz.
Geçtiğimiz yıl Eylül ayında Denizbank'ın kuruluşunun 25. yılı nedeniyle bir özel gece düzenliyor ve orada 6 dakikalık bir video gösteriliyor ama nasıl bir prodüksiyon? Aylarca çalışılmış, kostümler, provalar, ne bileyim işte genel müdür yardımcılarının hepsine birer rol verilmiş ama başrollerde. Yani genel müdür yardımcılarını siz 30 saniye görüyorsunuz ama 5-5,5 dakika boyunca Hakan Ateş var. Kılıktan kılığa girmiş. Mars'ta şube açıyor vesaire, şarkı söylüyor. Muazzam. Ertuğrul Özkök geceyi yazarken, geceyi anlatırken muhteşem bir ego demiş. Gerçekten öyle. Hakan Ateş egosundaki bir isim. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Geçmişini daha önce anlatmıştım. Egosundaki bir isim mühim bir çizik yedi. Şu son günlerde yaşanan tartışmalarla belli ki bunu atlatmaya çalışıyor. Ve yarasız beresiz, hasarsız atlatmaya çalışıyor. Fonu patlatan fitil nasıl ateşlendi? Esasen bu fonun patlayacağını düşünselerdi buna izin vermezlerdi. Ya da bunu bir şekilde kendi içlerinde kapatırlardı. Elbette bankadan bir para çıkışı olması gerekmiyor. Yani Hakan Ateş'in veya işte bir şekilde bulabilecekleri bir sulh olacakları bir parada anlaşabilirlerdi. Şahsi servetleriyle de bunu karşılayabilirlerdi. Çünkü şu anda her şeyi kaybetme riskiyle karşı karşıyalar. İş insanı Bülent Çeviker ve eşi 2 milyon 198 bin dolar kaptırmışlar ve 3 Nisan'da başlamış süreç, işte suç duyurusu vesaire ve 11 Nisan'da Seçil Erzan'ın tutuklanmasıyla son buldu. Yani esasen 4. ay bu iş patladı ama kimsenin haberi yok. Birkaç kere söyledim, bir kere daha söyleyeyim. 4. ayda mahkemeye intikal eden konu 11. aya kadar kamuoyundan gizlendi. Bunda da elbette Fatih Terim'in ve Denizbank'ın rolü var. Nasıl rolü oldu? Ona da birazdan bakacağız. Bülent Çeviker diyor ki işte ilk fonu patlatan isim Terim fonuna inandık diyor. Bu kadar kısa vade için bu kadar yüksek faiz olur mu diye sormuş. Genel müdüre bağlı özel bir ekip bu fonu yönetiyor diye cevap vermiş Seçil Erzan. Doğrudur yanlıştır ayrı bir konu. Seçil Erzan Fatih Terim'in son derece yakını, belki belli ki hesaplarını, parasını, neyse artık birikimini veya belki de fonlarını neyse yönetiyor. Bu da işte birlikte çekilmiş bir fotoğrafları. Son derece yakın ailenin içinde ki neden olmasın Burse Terim de güvenip parasını yatırmış. Onun eşi Fatih Terim'in damadı Volkan Bahçekapılı da işin içerisinde. Hatta eşinin de, Fatih Terim'in eşinin de Fulya Terim'in de konularla bağlantılı olduğu konuşuluyor. Gene Fatih Terim'in avukatı Candaş Gürol'la nişanlanmış. Bu Seçil Erzan, yani solda Candaş Gürol, ortada Fatih Terim, sağda Seçil Erzan. Bu fotoğraf da gene soruşturma dosyasına girmiş bir fotoğraf. Aytunç Erkin yazmış Sözcü'den, Terim 700 milyon dolar verip 1,5 milyon dolar almış. Listedeki payı buymuş. Ben yokum dediği halde demek ki listeye girmiş bir biçimde. Dolayısıyla gerçekten oklar Denizbank Hakan Ateş kadar Fatih Terim'i de gösteriyor fena halde. Yani Seçil Erzan'ın evet 226 yıla kadar hapsi isteniyor. Fakat diğer isimler de bu çantayla teslim ettikleri parayı nereden buldular? Bunun hesabını vermeleri gerekiyor. Çantayla teslim edilen para kayıt dışı paradır. Kayıt dışı alınmış primdir, teşviktir, avantadır, hava parasıdır bilmiyoruz. Ama bunun sisteme girmediği ortada. Ve bununla bir esasen vergi kaçırıldığı da ortada. İsmail Saymaz gene Sözcü'de yazmış. İstanbul Havalimanı'nda Erdoğan'ı yakalıyorlar. Arda Turan, Emre Belözoğlu ve Muslera ve paralarını kurtarmak için başvuruyorlar. Erdoğan da yanında 3 bakan varken Süleyman Soylu'ya dönüyor. Bankayla görüşün, bu işi çözün diyor. Esasen işin bir yönüyle siyasi tarafı da var. Yani sarayın ve Soylu'nun da cevap vermesi gereken konular bunlar. Yani bu yargı konusudur. Yani banka finansal bir konudur, aranızda bakacaksınız. Eğer bir suç söz konusuysa bu da yargının konusudur diyeceksiniz. Niye siyasi iradeye gidiyorsunuz? Siyasi irade de size yani benim görev ve sorumluluklarım belli. Bunu bankayla çözeceksin. Eğer aranızda anlaşmazlık olursa yargıya gideceksin demiyor da bakanlarından birine havale edip bankayla görüşün bu işi çözün diyor. Yani tuhaf, paçaları tutuşunca Erdoğan'ı havalimanında yakalıyorlar. İşin öbür tarafı, kimsenin ilgilenmediği tarafı, belki kanıksanan taraf Erdoğan'ın da bu işe nezaret etmesi. Bakın başınızın çaresine demiyor. Bakın zabıta amiri 500 bin dolarını kaptırmış diye haber var. Ki ismi de listede geçenlerden biri. Avukat Hatice Yıldız haklı olarak soruyor. Bir zabıtanın 500 bin dolar parası olur mu? Nasıl olur? Biz de soruyoruz. Şimdi Burhan amca diye biri var. Hürriyet'in manşetindeydi bugün. Verdiği ifadeye bakar mısınız? Sevdiğimiz, inandığımız biriydi. Kızımın dostuydu. Beni baba yerine koyuyordu. Okey. Böyle bir fon var. İstiyorum ki size de faydam olsun dedi. Okey. İhtiyacımız yok. Bak. İhtiyacımız yok ama sana bir faydası olacak mı diye sordum. Bana da hisse verecekler dedi. Tamam. Gitmiş villasını satmış. Ya arkadaş, yani kızının arkadaşı olan birine, sevdiği, ne bileyim işte ilgilendiği birine neyse. Yani bir kenarda paran varsa verirsin. 100 bin, 200 bin, 300 bin, 5. Ama yani villanı satmazsın değil mi? Yani gerçekten tuhaf şeyler var. Buna hani malum tabirle hayatın akışına ters şeyler bunlar yani. Çember daralıyor. Can Bursalı haberi duvardan. 18 Mayıs'ta bir tanık Seçil Erzan tutuklandıktan sonra savcılığa gidiyor, ifade veriyor ve Denizbank İzmir'de bir şubede müdür olarak görev yapan BO ve Denizbank Genel Müdür Yardımcısı TK'nın birlikte hareket ettiklerini öne sürüyor bu mevzularda.
Şimdi yani Denizbank Genel Müdürlük katı da konunun içerisinde veya en azından bilgisi var. Pek çok alamet var ki bu merkezden habersiz değil. Burada elbette bankanın itibarıyla, mudileriyle ya da yaptığı başarılı işlerle falan ilişkilendirilecek ve oradan yürünecek bir konu değil ama bir yönüyle de Denizbank yönetim katı söz konusuysa orada da ne derler şeyler ayrılmalı. Yani kirliler, temizler belirlenmeli ve ona göre yargıya gidip ifadesini vermeli. Tabii Denizbank söz konusu olunca işte bu Ahmet Hakan'ın köşesinden Denizbank boşluk bırakmayan çok iyi bir açıklama yaptı. Fatih Terim sustukça filan şunlar oluyor falan diye, yani Denizbank'ı bırakalım Terim'e dönelim gibi de bir durum olmuş olabilir ama Denizbank büyük bir reklam veren, yani birazdan bakacağız. Enteresan bir şey. Şimdi Erdoğan'ın aile gazetesi Sabah. Sabah gazetesi bu olay patladığından beri hiç girmedi, biliyor musunuz? Kimse farkında değil. Ne geçen hafta ne de bugüne kadar tek bir gün bile, bırak birinci sayfadan iç sayfada küçük bir haber dahi yok. Hani Hürriyet, Milliyet diğerleri verdiler, ayrı bir konu. Ama Sabah aile gazetesi hiç girmedi. Bu bile bir veridir. Ve Sabah ilk defa bugün 30 Kasım Perşembe ilk defa ilk Seçil Erzan haberini girdi. Ortalık yıkılıyor bununla. Evine sadece Sabah giren, iş yerine sadece Sabah gazetesi giren birini düşünün. Bundan haberi yoktu. Kaç kişi var o da tartışmalı da ayrı bir konu öyle. Bu olaylardan haberi yoktu. Burada da esasen bu haberde de bankanın aklanması var. Yani Sabah niye girdi topa? Bankayı ayırmak için girdi. Dolandırıcılık davası demek için girdi. Bu işin bankayla alakası yok. Seçil Erzan sadece orayı bir ofis olarak kullanıyordu demek için girdi. Bakın bu banka demişken yani banka büyük bir reklam veren. Hani ilişkileri falan geçtik. Hakan Ateş'in TED Kolejli olması, TED Koleji camiasında telefon diplomasisiyle yapmayın etmeyin diye telefonların çalışması. Elbette Türkiye'nin en güçlü hukukçularıyla veya hukuk bürosuyla çalışacak, parayı bastıracak. Onlar işte savunma, mesela Denizbank'ın açıklamasını kendileri mi yaptılar? Denizbank'ın açıklamasını o hukuk ekibi hazırladı. Hangi konulara girelim, girmeyelim. Üzerinde günlerce çalışılmış bir açıklama o. Aynı şekilde yani milyon, milyon dolarlar bayılıyorlar şu anda hukuk ekibine. Ve güçlü bir hukuk ekibiniz varsa da kazanırsınız. Aynı şekilde medyaya da para yağdıran bir unsur. Patron kim? Hakan Ateş ve işte bu Halk TV'de dün çıkan reklam. Yani halihazırda da ciddi büyük bir reklam veren yani. Söz konusu Denizbank olduğunda bütün bu unsurları yan yana koyduğunuzda medya açısından da muhalif bile olsa olaylar pek kolay değil. Bakın bankalar 10 ayda %50 büyümüş.
Ekim 23 döneminde bir önceki döneme göre %51.7 aktif büyüklüğü Türkiye bankalarının. Halk bundan daha fazla fakirleşti. Böyle bir sistem, ülkedeki sistem. Ergun Babahan Terim davasında başta Terim olmak üzere birçok kişi özenle dosya dışında tutulmuş. 15 Temmuz'dan sonra çürüyen yargıya destek veren herkes tablodan sorumlu, sadece iktidar değil diyor devamla. Erdoğan Arda ve Emre'yi çok sevse de Araplardan milyarlarca dolar beklediği için bu dosyadan onları üzecek bir karar çıkartılmaz. Niye? Denizbank'ın patronu gözüken şirket Emirates Birleşik Arap Emirlikleri şirketi. Erdoğan da bugün tesadüfe rastlantıya bakın ki Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Yani bu bağlantılar da Denizbank'ın dosyadan ayrılacağını ya da en azından ayrı tutulacağını gösteriyor. Medyaya da bu konuda belli ki talimat gitmiş. Onlar da hemen bir Denizbank yazısı yazmışlar. Ve Sabah da artık topa girmiş ama Denizbank'ın yanında topa girmiş filan. Bütün bunları böyle okumakta yarar var. Zaytung'la bu işi yavaş yavaş toparlayalım. Manchester United İstanbul'da. UEFA Şampiyonlar Ligi A grubu 5. hafta maçında yarın Galatasaray'la karşılaşacak İngiltere'nin Manchester United ekibi İstanbul'a geldi. Haberini alıntılamış. Doğru bir haber bu tabii. Üstüne demiş ki Zaytung, İstanbul'a iner inmez Denizbank Levent şubesini soran kırmızı şeytanlar buraya kazanmak için geldik. İşin Zaytung'u bu da. Erdoğan'la devam edelim. Erdoğan ve ailesi haklarında sosyal medya üzerinden iftira niteliğinde asılsız paylaşım yapan Metin Cihan hakkında suç duyurusunda bulundu. Peki ne iddia etmiş Metin Cihan, o yok. Bulamazsınız, göremezsiniz. Metin Cihan tamamen yani Avrupa'da yaşıyor ve tamamen açık kaynaklardan elde ettiği firma bilgileri, sahiplik bilgileri, ne bileyim ticaret odası kayıt bilgileri, adres bilgileri, telefon, faks bilgilerine dayalı olarak Erdoğan ailesinin, gemiciklerin sahibi Erdoğan'ın oğlu Burak Erdoğan'ın İsrail'le ticaretini belgeledi. İşte asılsız paylaşım, iftira falan. Yani onu da yazmıyorlar, ayrı bir konu. Bu tabii Erdoğan ailesinin bu konudan rahatsız olmakla birlikte aşağıda bir şeyi olduğunu gösteriyor. Yani iki sebebi var. Bir, tabanla bu tür şeyler gitmeye başladı. Bir, belli ki rahatsızlık kaynağı oldu. İkinci konu da yani bak bu konuda haber yapmayın diyor. Medyaya parmak sallıyor. Metin Cihan'ı alamayacaklarını biliyorlar Avrupa'da. Ama içeride de bak aman ha sakın girmeyin, girerseniz alırız bir sabah. Haberi bu. İki tarafı var haberin. Yani iki yönü var. Milli Gazete manşetini niye getirdim bugün? Kınayarak zulüm olmuyor demiş Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu. Kürsülerden inince yapılan icraatlarla desteklenmeyince kürsülerden kurulan sert sözler hiçbir işe yaramadı. Yaramıyor, bundan sonra da yaramayacak. Yaşa ama Türkiye ve Orta Doğu böyle. Bağırdın mı kürsüden iş bitiyor.
Gazze'yle devam edelim. Ateşkes uzatılıyor. Her defasında bir gün iki gün ekleniyor. Blinken üçüncü kez Tel Aviv'de ve belli ki Amerika bunu istiyor. Net olarak deklare etmiş değil fakat Hamas bu konuda gönüllü. 4 gün daha uzatalım falan gibi açıklama yapmışlar. Joe Biden 2 gün önce paylaştığı Twitter mesajında bunu kastetti. Ve bu mesajın meali işte ateşkes kalıcı hale gelsindir. Yani attığı tweetin Türkçesi şu: Hamas, İsraillilerin ve Filistinlilerin barış içinde yan yana yaşaması kadar korktuğu başka bir şey olmadığı için terör saldırısı düzenledi. Teröre, şiddete, öldürmeye ve savaşa devam etmek Hamas'a aradığını vermektir diyerek biz bu işi, yani bu şiddeti noktalayalım demeye getirdi. Bu yorumlanmaya çalışılıyor ama yorum son derece açık. Karar Gazetesi'nden getirdim bu kupürü. İsrail'in bıraktığı Filistinliler 14, 15, 16, 17 yaşında çocuk. Evet. Bu da enteresan. Tabii bir de işin ikinci bir tarafı da şu. İsrailli rehineler, Hamas'ın elindeki İsrailli rehineler bırakıldı. Hamas'ın yeni rehine yapacak hali yok. Ayrı bir konu. Fakat İsrail sürekli tutuklama yapıyor. Yani İsrail ön kapıdan bırakıyor, arka kapıdan topluyor. Nitekim Karar onu yazmış. İsrail maşeri vicdanın baskısıyla razı olduğu ateşkeste 180 tutukluyu serbest bıraktı. Ancak Batı Şeria ve Kudüs'teki baskınlarda 130'dan fazla Filistinli tutuklandı. Oradan salarken buradan topluyor. Dönelim iç politikaya. Ercan Akyol 2007 tarihli karikatürünü paylaşmış. Reis'e öyle bir anayasa yapmalı ki reis ne zaman nerede ne derse desin anayasaya uysun. Yani anayasaya uysa da uysun, uymasa da. Durum bu. 50+1 falan meselesinde de bu. Erdoğan 25 metreküp doğalgaz, ücretsiz doğalgaz uygulamasını Nisan ayına kadar uzatmış. Ya bir Allah yani Erdoğan yaptığı için olmuyor. Erdoğan'ın altındaki kitle onun politikalarını yediği, yuttuğu, kabul ettiği için oluyor her şey. Yoksa aklı başında hiçbir toplumda, hiçbir ülkede, hiçbir şehirde neyse böyle bir idareci başta tutulmaz. Küfreder gibi Nisan'a kadar ücretsiz doğalgaz vereceğim, ondan sonra bindireceğim faturayı diyor. Sonra da yalan. Sabah gazetesinden kestim bunu. 3 Avrupalı'dan biri açken öğün atlıyor. Ya Avrupa çok daha fena durumda. Hani siz de bulamıyorsunuz ama bak onlar bizden daha kötü durumda demeye getiriyorlar. Alt başlık: Amerika'da iflas dalgası başladı. Dünya yıkılıyor, biz ayaktayız. Yani pahalılığı da idare edin. Haberi bu. Hazırlıyorlar halkı. Zaten seçimden sonra tufan. Hep beraber yaşayacağız o günleri.
Kıskanılan Almanya'da enflasyon 3.2'ye düşmüş. Yılbaşında %8'i aşmış. Yıllık enflasyondan bahsediyorum, aylık değil. Türkiye'de aylık enflasyon bile bunun üstünde. Kıskanılan, daha doğrusu Türkiye'yi kıskanan ülke Almanya'da. Ülkedeki son durum madeni bozuk para alınır noktasında. Yani bozuk para, yani bozuk para ile alacağınız şeylerde insanlar, firmalar atlıyor ya da işte para üstü yoksa da kartla ödemenizi istiyorlar falan. Böyle bir durum var yani. Metal para temininde sıkıntı yaşadığımızdan ödemelerinizi kredi kartıyla yapın. Ezbere söylemiyorum. Paylaşılan fotoğrafları sizin için ekrana getiriyorum, seçtim. Bozuk para bulmak zorlaştı. 50 TL bozuk para getirene kahve ikram ediyoruz demiş. Ne yapıyorlar bunları toplayıp eritiyorlar herhalde ya da bozuk paranın maliyeti değerinden daha fazla. Yani durumlar o. Yoksulluk sınırı Türk İş Araştırması 45 bin lirayı aşmış. İşte yani bu, bir yönde de evet bunlar konuşulsun, tartışılsın, aydınlanma adına. Fakat öbür tarafta da gerçek gündem bu. Bu gerçek gündem gözlerden uzak tutuluyor. Fenomenlerin güzellik yolculuğundan örgütlü masaya. İşte Dilan Polat bu fotoğrafı paylaşmış. Bu fotoğraftaki herkes şu anda okkanın altına gitti bizim memleketteki tabirle. Yani yargı önüne çıkacak. Yani hakkında soruşturma var, gözaltına alındılar, tutuklandılar veya toplanıyorlar. Fakat bu dedim ya, yani işin görünen tarafı. Kara para aklamaktır, haksız kazançtır, şu bu falan dolandırıcılıktır. Ne derseniz deyin. O ayrı bir konu, elbette yürümeli bu. Fakat gerçek gündem yoksulluk sınırının 45 bin TL olmasıdır. Cezaevinden konuşmuş Dilan Polat. Zor günler geçiriyorum. Buranın iki özelliği var diyor. Biri insan inanılmaz sigara içiyor. Bir de ibadet meselesiyle düşünme meselesi oluyor. Dışarıda ibadet görüntüleri paylaşmışlardı. Belli ki düşünme meselesini atlamışlar ama içeride ibadet, düşünme meselesine biraz yaklaşılmış anladığım kadarıyla. İç siyasetle devam edelim. Bu yıl 11. kez bir araya gelmişler 11. ayda. Demek ki ortalama her ay görüşüyorlar. Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan. Bu zirvenin gündemi 50+1'di ve daha evvel Selda Güneysu MHP'nin tavrını Devlet Bahçeli konuşmadan haberleştirmişti. Bravo demiştik. Şimdi de Erdoğan-Bahçeli görüşmesinde bu kural tartışmasının rafa kalktığını kulisini paylaşmış Cumhuriyet'te. 50+1'de çark. %50+1 partileri yanlış yollara sevk ediyor diyen Erdoğan'la sistemin temeli muhtar seçmiyoruz karşılığını veren ortağı MHP lideri Bahçeli sarayda görüştü. İki lider Cumhur İttifakı'nda bir krizin olmadığı yönünde görüş birliğine vardılar diyor. Evet. Rafa kalktı 50+1, zaten sorulması da artık tepkiye yol açıyor.
50+1 görüşecekmişsiniz diye iki kere üst üste soru gelince biraz canı sıkılıyor Erdoğan'ın. Niye sıkılmasın ki? Ama orada bir şey döndü. Bunu ileride daha iyi anlayacağız. Tıpkı şurada da bir şey döndüğü gibi. Kayyumlarda bir ilk. Ben kararı eleştiriyor değilim. Fakat HDP'li Patnos Belediye Eş Başkanları yargılandıkları davadan aklanarak görevlerine iade edilmişler. Şimdi bu bir ilk. Daha evvel böyle bir şey olmadı. Daha evvel tutuklanıp cezaevine kondu belediye başkanları. Tahliye edilseler bile görevlerine iade edilmediler. Ahmet Türk örneği orada, Mardin'de. Dışarıda şu anda tahliye edildi ama görevine iade edilmedi. Yani bu bir ilk. Dolayısıyla burada muhtemelen yerel seçime de giderken HDP'le iktidar arasında bir şeyler oluyor. Elbette bir görüşme var. HDP'nin görüştüğü açık. Bunu da yalanlamadılar ama içerideki sağlığı bozulmuş yaşlı tutuklular veya hükümlülerle ilgili biz görüştük dediler. Fakat bu bilgi yerel seçime dönük bir mutabakat, açık olmasa bile gizli bir mutabakata işaret ediyor. Çünkü ilk defa görevlerine iade edilen HDP'li belediye eş başkanlarından bahsediyoruz. Öte tarafta Selçuk Mızraklı hala içeride ve Tuncer Bakırhan paylaşmış, HDP eş başkanı, eş genel başkanı, 9 yıl 4 ay 15 gün hapis cezası. Evet. Can Atalay unutuldu. Gazete Pencere'nin manşetiydi bu. Yargı krizi donduruldu. Can Atalay cezaevinde unutuldu. Evet. Artık hatırlanmıyor. Karşılıklı birkaç böyle suç duyurusu falan oldu ama konu halının altına süpürüldü. Meclis de muhtemelen gündeme getirmiyor, getirmeyecek milletvekilliğinin düşürülmesi meselesini. Belli ki şu aylar böyle geçecek. Çünkü Can Atalay'ın milletvekilliği Yargıtay kararına istinaden Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirilip okunduğu anda milletvekilliği düşüyor. Daha evvel bunu yaptılar. Ama burada bir buzdolabına kaldırma hikayesi var. Eser Karakaş paylaşmış, önemsiyorum. Tahir Elçi cinayetinin arkasında yıl dönümüydü. 2015 karanlık olaylardan biridir aydınlatılması gereken. Tahir Elçi cinayetinin arkasında avukat olarak çok uğraşıp çözdüğü Şırnak'ta iki köyün Kuşkonar ve Koçağılı köyleri bombalanması olayı vardır kanımca diyor Eser Karakaş. Devletin içinde birileri affetmedi bu işi. Aynen Hrant Dink'i Sabiha Gökçen olayında affetmedikleri gibi ki Hrant Dink'in Agos'unda Sabiha Gökçen'in Ermeni kökleriyle falan bağlantısı veya Ermeni dönmesi olduğuna dönük haberler o gün büyük hışma uğramıştı. Özellikle Hürriyet vesaire gibi gazetelerde.
Ona atıfta bulunuyor. Yalnız antiparantez şunu söylemek istiyorum. Şimdi Hrant Dink meselesi cemaate ihale edildi. Tahir Elçi meselesini niye etmediler? Çünkü bağlantı kurmakta güçlük çekiyorlar. Bu olaylara bakarken yani gerçekten artık 10-12 sene geçmiş. Cemaatle hükümetin iktidarı neyse yollara ayrılalı. Elbette cemaat veya cemaate yakın bilinen veya işte efendim o iddialarla haklarında soruşturma olan veya bir takım iddialar olan polis gücü veya savcılarla veya yargı mensuplarıyla ilgili davaları götürebilirsiniz. Ama mesela Hrant Dink meselesi, yani Hrant Dink meselesinde yani Ramazan Akyürek ve Ali Fuat Yılmazer'in isimleri geçiyor. Zaten 9 yıldır, 9 yılı geçti 10 yıla yürüyor, cezaevindeler ve haklarında bu konuda dava var. Yani içerideler zaten. Hani ellerini kollarını sallayarak geziyor değiller. Bilakis daha mühim mevkide ve makamda olanlar ellerini kollarını sallayarak geziyor. Bir bu. Yani Tahir Elçi'yi de mi onlar öldürdü? Ya da ne bileyim futbolcuları da mı onlar dolandırdı? Ne bileyim bu patlayan biraz evvel ekrana getirdiğim sosyal medya fenomenleri olayının arkasında da mı bu grup var? Yani Peker'in gündeme getirdiği işte efendim o günlerde çok popülerdi Sezgin Baran Korkmaz, SBK olayı, Paramount Oteli falan. Orada da mı? Onun arkasında da mı bu var? Ne bileyim. İsrail'le ticaret yapanlar da mı bunlar? 128 milyar doları bunlar mı iç etti? Yani Selçuk Mızraklı'ya 9 yıl cezayı bunlar mı verdi? Soruşturmayı bunlar mı açtı? Bir sürü şey söyleyebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Yani uyuşturucu ticaretinin altında bunlar mı var? Son seçimi iktidara bunlar mı hediye etti? Ne bileyim halen devam eden milyonlarca göçmen akımının sorumlusu bunlar mı? Filan filan filan. Yani kötülük sıradanlaştı 10 yıldır. Ve bu dolaşıma sokulan şeytanlaştırmayla sorgulanamaz ve üzerine gidilemez oldu. Biraz bunun üzerine kafa yormak gerekiyor. Eser Karakaş'ın tweet'i bana bunları düşündürdü. Özgür Özel, Bahçeli'nin soysuz sözüne harika bir cevap vermiş. Devlet Bey'e bu lafı yakıştıramam. Tayyip Bey ona zürriyetsiz dediğinde sırf çocuğu yok diye. Çok ayıplamıştım, çok kınamıştım. Güzel. Böyle gerçekten akılcı cevaplara ihtiyaç var. Bu arada Özgür Özel bugün Akşener'le buluşmuş. Belli ki Akşener yumuşamış. Çok istemediği halde daha evvel 81 ilde kendi adayımızı çıkaracağız demişti. Şimdi bunu kurullarında görüşecekmiş. Bakalım kurullardan ne çıkacak. Ama Türkiye'nin gündeminde enteresan bir haber var. Ben söylemiyorum. Türk Dermatoloji Derneği. AIDS Türkiye'de son 6 yılda 4 kat artmış. Böyle giderse diyor 2030'a kadar %113 artacak. Ve toplam olgu sayısı 75 bin civarına ulaşacak. Enteresan değil mi? Bir başka şey çok konuşulmuyor. Bu rezerv alan şeyini çıkardılar, yasasını çıkardılar. Nesrin Nas parmak basmış. Bakan Özhaseki kimsenin malında gözümüz yok diyor. Bir mahallede boş bir kamu alanı varsa o mahalle rezerv alan ilan edilecekmiş. Ama çıkardıkları yasa böyle demiyor diyor. Aynen öyle, her yere çökme hakkı veriyor.
Gerçek gündem bu. Hiç mi iyi bir şey yok? Var. Son 2 yılda 93 kadın balkondan düşerek öldü. Bir terslik yok mu çalışması bir günün işte bir apartmanın duvarına görünecek şekilde. Reklamcılar Derneği'nce 35.si düzenlenen Kristal Elma ödüllerinde Kristal Elma'nın sahibi olmuş. Alkışlıyoruz biz de gerçekten son derece yaratıcı ve zekice bir çalışma. Özgür Özel'in Bahçeli'ye cevabı gibi bu tür zekice çıkışlara ihtiyaç var gerçekten. Bağlarken yavaş yavaş manşeti, Henry Kissinger vefat etti 100 yaşında. Mühim bir siyasetçiydi. Amerika'nın son 50 yıllık dış politikasına damga vurmuş isimlerden biriydi. Ecevit'le de görüşmesi var. Esasen iki başkanla çalıştı, Nixon ve ondan sonraki Gerald Ford. 3 yıl, 3,5 yıl kadar Dışişleri Bakanlığı var. Fakat Amerikan establishment'ın yani müesses nizamının mühim bir aktörüydü ve yakın zamana kadar da aktifti. En son 20 Temmuz'da Çin lideriyle görüştü ve bu fotoğrafta oradan servis edilmişti. Yani birkaç ay önce halen Amerikan resmi devlet politikası neyse, Beyaz Saray neyse onun için lobi yapan aktif, dinamik bir siyasetçiydi. Savaş suçları, geçmişteki bir takım günahlarına dair pek çok şey var, iddia var. Ama herhalde en ilginci Nobel Barış Ödülü 73 galiba sahibi olması. Büyük itirazlar ve büyük protestolara rağmen Nobel Barış Ödülü Henry Kissinger'a verilmişti. Enteresan. Evet, bununla manşeti bağlayalım. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Gündem çok değişir mi değişmez mi bilmiyorum ama benzer konularla galiba haftayı noktalayacağız.